Hepinize merhaba arkadaşlar. E, Bugün Nasus sunucu birincisi, kendisi Türk. Daha önce benim de oyun girdiğim, beraber oynadığımız. E, hem oyun bilgisi olarak güzel hem de karaktere çok hakim. Solo lane'ine hakim. Aynı zamanda jungle'da da oynuyor. Statları yüksek. Daha önce imparatorluğa çıkmış Nasus oynayarak. E, bir Türk kardeşimizi maçına bakacağız arkadaşlar. Şöyle profiline girdiğimiz zaman abi adam Nasus'la bir şeyleri farklı yapıyor, anladın mı? Solo queue oynuyor. Ya maçları taşıyor ya da S V P olup kaybediyor arkadaşlar. Jungle'da da oynuyor. Solo'da da oynuyor. Mesela bu maç neyde oynamış? Bu maç da solo'da oynamış. Jungle'da oynarken ayrı bir taşıyor. Ama gördüğüm üzere sonlara doğru hep solo'da oynamış. Ee, hadi maçına geçelim arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendim de oyun oynadığım, Nasus'u gerçekten diğerlerinden farklı olan ve çok iyi oynayan Top bir Nasus, aynı zamanda Türk Gabriel Çiftçi'nin solo'da nasıl oynadığına bakacağız abi. Bu adam Nasus'u solo'da da oynuyor, jungle'da da oynuyor. Bence jungle'da daha güzel bir v dokuz maçları taşıyabiliyor. Ama solo'da da e, zaten Nasus bir solo hero'su. Bilgisayarda da böyleydi, telefonda da böyleydi. Bakalım bu adam nasıl oynuyor abi. Hep beraber izleyelim. Biraz biliyorum oynayışını. Ee, oynamıştık daha önce. Karşısında Mundo var. Kendisinin statları çok yüksek. O yüzden tek başına girdiği zaman maçları ya taşımak zorunda ya da kaybetmek zorunda. Genellikle M V P ya da S V P oluyor. Profil açıksa da zaten editlemişimdir, bakmışızdır. Bakın hiçbir şekilde gereksiz damage yemiyor abi. Görüntü kalitesi kötü olduğundan dolayı ee, çok fazla yorum var. Haklısınız arkadaşlar. Yani hem telefonumun görüntü kalitesini e, oyun oynarken düşürmek zorundayım. Çünkü telefonum kaldırmıyor, çok fazla ısınıyor. Ama böyle maç izlerken görüntü kalitesini bir tık daha yükseltebildim, F P S'i düşürüp. Onun harici bilginiz varsa size de sorayım arkadaşlar. Telefonda direkt ekran kaydı aldığım zaman görüntü kalitesi daha güzel oluyor. Ama edit programında editlediğim zaman görüntü kalitesi renderladığı zaman düşüyor.
Yani bildiğiniz bir editleme uygulaması varsa bedava onu indirebilirim, oradan yapabilirim. Bir de çok ilginç bir şey. Ekran kaydı aldığım zaman görüntü kalitesi çok güzel ama sadece ekran kaydı alınmış videoyu YouTube'da paylaştığım zaman bin seksen p yüklemiyor. Sadece yedi yüz yirmi p yüklüyor. İlla ki edit yapmam gerekiyor. Edit yaptığım zaman da görüntü kalitesi düşüyor. Lee Sin gelmiş. Mundo'yu kesebileceğini düşündü ama Lee Sin'i düşünemedi. Derken Mundo'yu neredeyse kesiyordu. Derken hadi be, çok güzel oynadı aslında. Bu esnada karşı jungle'da bota gitmiş ve double kill aldırmış görünüyor. Lee Sin'in burada olmasını değerlendirmişler. Güzel bir şey. Nasus'tan çok fazla erken oyunda bir şey bekleyemeyiz. Asıl olayı geç oyunda bitiyor. Hatırladığım kadarıyla ilk item direkt çelik yürek bitiriyor arkadaşlar. Ve rakibe W atıp rakibi yavaşlatıp hemen çelik yürek yükünü kasıyor. Geri minyon almaya devam ediyor. Ve oyun ortası ve sonunda çok ciddi bir çelik yürek yüküne sahip oluyor. Ve aynı zamanda Q'sunun da yüküne sahip oluyor ve Nasus'u adam maksimum verimlilikte oynuyor arkadaşlar. Karşısındaki matchup'a göre ayağa çabuk rünüyle girdiğini hatırlıyorum ama bu aralar hortlak giriyor galiba. Ayağa çabuk rününden de bahsedelim. Oyunun en kullanılmayan rünü arkadaşlar. Karşınızdaki solo sizi kesebilecek bir karakterse, counterladıysa sizi, sıkıntıya sokuyorsa ee, ve böyle tanksanız, işte yenilmezi illa almanıza gerek yoksa hortlak yerine ayağa çabuk giriyorsunuz. Lane'de daha çok ayakta kalabilmeniz için. Bu mesela ne gibi durumlarda olabilir? Atıyorum Sion aldınız, karşınızda Gwen var. Ve lane aşamasında durmakta zorlanıyorsunuz. Ayağa çabuk girebilirsiniz. Baktığımız zaman kırmızı takım bir buçuk K gold diff atmış. Takımı daha geride diyebiliriz. Bakalım neler yapacak. Akrebin çıkması da ona yaramıştır. Ekstradan yük kasıyor. Zor bir durumda. Minyonları da almak istiyor. Mundo'ya da dokunamıyor.
Şu an zorlandığı oyunlardan bir tanesi diyebiliriz arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir Lee Sin gank ile karşı karşıya geldi. Lee Sin tekrar yakaladı onu ama Amumu da var. Manası azalacak. Amumu Q'yu yedi. Bu çok kötü işte. Yapabileceği hiçbir şey yok. Bu kuleyi salması gerekiyor. Bu arada oyun bilgisi de gayet iyi arkadaşlar. Sadece karakteri düz bir şekilde oynamıyor. Koridor tutmaya, soloya çok hakim.
First turret destroyed.
Hemen bir oradaki fight'ı gösterelim.
Team champion slain.
Takımı bayağı geride. Bir de çok ilginç bir karakter değil mi arkadaşlar? Sadece Nasus oynuyorsunuz, düşünsene. Böyle odaklanılması gereken bir karakter. Asla sıkılmadan. Gerçekten böyle adamlar farklı adamlar ya.
Blue team lost a turret.
Yani bizden sıyrılıyor. Muhtemelen Nasus bu oyundan kalksa bu adam oyunu bırakır. Öyle bir muhabbet yani. Baktığımız zaman iki K gold geride.
Red team champion slain.
Nasus'a çok hakim. Kesebileceğini hissetti. Bakalım Sion'un itemlerine.
Champion slain.
Yani Sion Ninja tabi olarak daha üstünmüş.
Blue team champion slain.
Çok güzel plate de alıyor. Burada büyük ihtimal gold diff'i kapatır mı? Hala kapatamıyor. Çünkü Mundo da karşı kuleye aldı. Hadi bir tane vursun. Güzel. Bak bir tane daha vurabilse, oradan bir can çekse falan. İşte ilk item çelik yürek kasmanın da biraz dezavantajı. Ama bunu kasmak zorunda geç oyun güçlenmesi için. Mesela burada çelik yürek yerine ilah sindiren gitmiş olsaydı emin olun Mundo'yu daha kolay keserdi ve Ahri'yi de kesmişti şu an. Veya Ahri kaçmıştı yediği demeçten. Ama adam oyun sonunu düşünüyor.
Takımı pik olarak fena değil.
Blue team lost a turret.
Her ne kadar geri ama bence bir şeyler yapacak bu maçta. Maçı bilmiyorum bu arada. Ben de sizinle beraber izliyorum. Ama buradan güzel bir ulti ama kimse cevap veremez ona. Takımı yavaş takılması gerekiyor. Nasus'un güçlenmesini beklemesi gerekiyor ama çok kötü.
Red team double kill. Blue team champion slain.
Nasus burada kuleyi açacak.
Rampage.
İlk ejderi alabilmişler. Bu çok güzel bir şey. Rakip takım üç ejder olamayacak.
Blue team lost a turret.
Lee Sin'in ultisi olmadığını görmüş herhalde fight'ta. O yüzden böyle agresif oynamış. Ama Lee Sin'in ultisi döndü. Kısa sürüyor tabi. Lee Sin'in flash'ını aldı. Her şekilde Word. Çelik yürek yükünü kastı. Normalde onun karşısında duracak bir solo çok daha işine gelir. Çünkü W atıp hemen çelik yürek kasmak üzerine bir oyun stili gidiyor. Mana sıkıntısı yaşıyor. Diğer itemlerinde ne çıkacağını bilmiyorum açıkçası. Ama şu an buzdağın eldiveni onun için güzel olabilir. Ama Haşmetli Hydra'ya gidiyor. Damage'ini iyice maxlamak için. Lee Sin'in flash'ı yok. Amumu tuttu. Amumu keser mi onu bakalım.
Red team champion.
Çelik yürek yükünü aldı.
Team lost a turret.
Oo. Amumu da ölecek mi orada? Pyke'ı yakalar. Hadi be, son vuruş yapsa.
Red team
Abi çok iyi. Ama hala yedi K gold diff var ya. Lucian aşağıdan inhibitörü zorlayacak mı? Zorlamaya gidiyor. Nasus da bunu düşündü. Hemen oradaki minyonları alacak. Adam char'a hakim, oyuna hakim. Solo laning'ine hakim. Tertemiz bir oyun çıkarmaya çalışıyor arkadaşlar. Şu ana kadar yaptığı bir hata ben görmedim yani. Şurada belki bir tane daha stack minyon alabilirdi diyeceğiniz ufak şeyler vardır. Ama böyle şeyleri bu adama ee, bu adamın vardır bir düşüncesi yani. Haşmetli Hydra'sını çekti. Buzdoğan almadı. Onun bir maviye ihtiyacı olacak. Manası çok çabuk bitecek çünkü. Pyke'tan güzel bir giriş değil. Nasus'un ekmeği oldu.
champion slain. Red team
Güzel. Mundo'ya çok güzel damage çıkartacak.
team
Of of of. Bildiğin fight'ın damage'ini sırtlıyor arkadaşlar. Bildiğin sırtlıyor yani. Bakın takımı kaybediyordu. Takımı kaybediyordu arkadaşlar.
Yani bu adamın bir de jungle oynayışı var. Tertemiz. Onu da çekip atarım arkadaşlar. İsteğinize göre. Son vuruşu yapabileceğini düşündü de o kadar kasmamış. Sonraki item ne kasacak acaba? Ben hala bir tane buzdağın bekliyorum. Yani karşıda da Mundo yarı A D yarı A P vuruyor desek. Güzel A D damage'ler var. Bakalım neye gidecek? Pırıltı aldı. Üçlü mü kasacak acaba? Pırıltıyı sattı. Uzun... O şeyi bitirmeye çalışıyor. Son fısıltı mıydı? Fani hatıratı mıydı? O kritik vuran. Of of. Geldi tertemiz yirmi yük. Abi takımı geri ama takımı nasıl sırtlıyor bak. Adam. Oy. Kostüm de Nasus'un bu oyundaki en güzel kostümü. Zebani Nasus var mıydı bu oyunda? Varsa da bunun ayrı bir havası var. Yani müzikler falan hoş. Nasus'un canı az. Nasus'suz fight atmamaları gerekiyor. Evet, onu bitirmenin derdinde. Güçlendirme olarak ne alacak acaba? Onu da bilmiyorum. Mesela hayaleti var. O yüzden hareket hızı almayabilir. Gargoyle gidebilir. Civa gidebilir. Lee Sin'den çok kötü bir giriş. O Ahri durdurdu. Aşağıda Lucian Kate'i kesiyor. Kate'in ölmemesi gerekiyor ya. Oo, Nasus olmasa var ya. Mundo'yu kesecek adam yok. Hadi bir tane daha. Patlat patlat Q'yu. Bir tane daha.
Blue team champion slain. Rampage.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi be. Abi.
Red team Blue team champion slain.
Takımı çok kötü adamın ya.
Red team champion slain.
Lucian orada inhibitörleri açmaya devam etseydi inhibitörü açacaktı ama bu fight'ı Nasus bir v nine atardı. Ahri de öldü. İki kişi baron mu alacaklar? Saniyelere baktığımızda mid inhibitörü dahi açabilirler mi?
Lost a turret.
Lucian gelmediği için mid inhibitörü açamayacaklar. Baron da alamayacaklar. Yani çok bir şey o değişmedi.
Yani eğer o Baron pitine hepsi birden girerse Nasus bence güzel bir oyun çıkarabilir orada. Abi Lux'tan kötü bir ulti ya. Yani Lee Sin'in gelmediğini düşünmen lazım. Niye atıyorsun ki adamın işini kolaylaştırıyor? Adamlar Baron'u çekti. Çok fazla çelik yürek yükü kasamadı. beş yüz on beş mi üç yüz on beş mi okuyamıyorum. Bakalım Nasus ne iteme gidecek sonra. Bu arada yukarıda güzel olaylar olacak. Abi çok kaçıyorlar ya. Lulu piki çok kötü oldu. Onun yerine böyle gerçi Amumu Mundo'yu güzel tutabilseydi. Amumu ne yaptı? Amumu güzel ulti ama takım yetişemedi ona. Hadi oğlum. Hadi. Of. Of. Çok iyi. Dağ ejderi de Nasus'un işine yarar. Amumu'nun da işine yarar. Abi çok ciddi bir tehdit adam ya. Aşağıdan pushluyorlar. Lee Sin ikisini birden kesemez. Bakalım hangi iteme gidiyor. Evet, bu sefer pırıltıyı çekti. Buzdoğan mı üçlü mü kasacak? Oo, üçlü kuvvete gidiyor. Hayvan gibi vuracak. Haşmetli Hydra'dan dolayı saldırı gücü de çok arttı. Tertemiz vuracak abi. Ahri de ölmüş. İşleri çok zor. Bakın gold olarak hala gerideler takımcak. Şöyle bir goldlara bakalım. Karşı Lucian on altı K. Karşı Lee Sin ve Lucian gold diff atmış. Ahri de atmış. Abi gel. Bak. Vur Mundo. Oo. Lee Sin için çok güzel ulti pozisyonu. Yani maç uzadıkça Nasus'un yararına ve Lulu Caitlyn de güçlenecek. Lucian Lee Sin iyice zayıflayacak.
Mundo'nun pasifi gitti. Abi gold olarak gerideler ama. Mundo, Mundo, Mundo. Ama geri dön. Kadim doğdu, Baron doğdu. Maç buradan kapanır arkadaşlar. Biraz ilerletelim. Oo, burada rakip takım Kate'i kesmek istedi. Amumu Baron düşünüyor. Güzel, Baron'u hızlı alıyor ama bence önce Kadim Ejderha'yı almaları gerek. Çünkü Lee Sin üç saniye oyalanmadan. Şöyle ilerletelim.
Red team champion
Lee Sin'e çaldırmamaları gerekiyor.
Blue team double killing spree.
Kadim'i ha, tamam. İlerletelim. Baron'u da aldılar. Resetlerini aldılar. İtem olarak üçlü kuvvetten sonra ne gidecek acaba? Dokuma zırh koydu. Bence bir şey yakışır. Gargoyle'dü o item. Hem büyü direnci hem şey veriyor. Savaşta oldukça zırhın şeyin artıyor. Onu kasabilir. Takımı hala gold olarak geride. Herhalde oyunu bitirirken gold olarak öne geçecektir. Abi Nasus kaç yük acaba ya? Buna bakamıyoruz. Fight'lara dakika ondan sonra katılmak zorunda kaldı takımı geri olduğu için. Üf.
Red team lost a turret. Red team lost a turret.
Of.
Blue team
Öf. Tertemiz abi. Takımı geriyken.
Blue team.
Evet, takımı da iş yaptı ama Nasus'un damage'i olmasaydı o Mundo'yu çok zor keserlerdi arkadaşlar. Evet. M V P Nasus olmuş. kırk üç K damage. sekiz yüz seksen üç çelik yürek yükü. Video hoşunuza gittiyse abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu adamın jungle'da da çok güzel, tertemiz bir oyunu var. Güzel bir beğeni gelirse, güzel bir abone artışı. Jungle'ı da çekerim. Onun harici diğer top birler de var arkadaş sistemde olan. Onlarla da, e, video çekmek isterim.